Selamlar Her Şey NBA ailesi. Maçın ardından bölümüne hoş geldiniz. Ben Baran Sönmez. Mikrofon diğer ucunda Renç var. Doğu Konferans finallerini noktaladık. Boston Celtics Miami Heat 6. maçını izledik. Houston'da gece yarısı, Madrid'de sabahın körü. Hazırsak başlayalım.
Aynen Baroni, sonunda Doğu Konferans finalini de bitirdik ve Miami Heat 6. maçtan 125-113 galip alarak adını finallere yazdırmayı başardı. Gerçekten muazzam bir hikaye yazıyorlar playofflar boyunca. Hazırsan maçın anahtarlarıyla başlayalım.
Evet, burada yani isterseniz önce bir dördüncü çeyreğin hikayesine bakalım. Maç nasıl buraya geldi? Yani maçın çoğu başa baş gitmişti aslında. Ve maçın bitimine 9 dakika kala Celtics 6 sayıyla en büyük farkını yakalamıştı.
Evet.
Tam bu noktada Heat mükemmel bir seri yakaladı ve maçı çevirdi. Maçın kalanında bu son 9 dakikalık bölümde Heat 35 sayı bulurken Celtics 17 sayıda kaldı. Heat 14'te 11 isabet buldu. Celtics 22'de 6 sadece. Üçlüklerde ise Heat 3'te 3, Celtics ise 13'te 2. Yani ve bu maçta çok ortalarda olmayan bir Tyler Herro vardı.
Uf, felaket.
O da son bölümde 12 sayı buldu. Finallerde, konferans finallerinde son çeyrekte bu kadar fazla sayı bulan sadece başka bir tane daha çaylak oyuncu var. O da yine Daniel Gibson. Yine bahsetmiştik ondan. Ya burada bir de çok enteresan bir şey oldu. Momentum Heat'e döndüğünde böyle fark 5-6'ya oldu çıktığında Celtics oyun planından çok koptu. Hemen hızlı üçlüklere döndü. Burada bunu yapmaman gerekiyor. Daha maçın bitimine 5-6 dakika varken Celtics durmadan üçlüklere döndü ve üçlüklerde girmeyince maç koptu. Galibiyetin kokusunu alan Heat de bu maçı vermedi. Ve 2014'ün ardından ilk defa Heat finallere çıkıyor. Finallere adını yazdırdı. Miami Heat bu playoff'larda 12 galibiyet, 3 mağlubiyetle buraya geldi. Ve 1999'dan beri 5. sırada olan ya da 5. sıranın altında olan bir takım konferansta finale yükseliyor. Bunu en son yapan takım New York Knicks'ti. Müthiş bir takım oyunu. Miami Heat hak etti bu seriyi ve hak ettiği yerde finallerde.
Kesinlikle ayakta alkışlayacağımız performanslardan, hikayelerden biri oldu Miami Heat. Diğer tarafta ise yine finallere yaklaşıp yine finallerin kapısından dönen bir Boston Celtics var. Jaylen Brown ve Jayson Tatum'la J.J. Spezia ile çok keyifli bir genç bir tandem var Celtics'in. Tatum bu sene zaten hani elit skorer sınıfına çıkabileceğini çok net gösterdi. Brown da hani All-Star seviyesinde bir oyuncu olabileceğini çok net sergiledi playoff'larda özellikle. Buradaki en büyük eksiklik ikisi arasında ve bireysel olarak olan devamlılıkları, özellikle Jayson Tatum'un. Yani Tatum maçın başından sonuna kadar o dominant olması gerekiyor. O dominant skorerliğe geçmesi gerekiyor. Son 3 maçta ilk çeyreklerde Tatum sadece 3 sayı ve 13'te 0 isabet. Hani bir süperstarsan takımını iyi bir start vermek senin de sorumluluğun altında. Jayson Tatum'un böyle maçlara, kritik maçlara en başından en sonuna kadar dominant bir şekilde oynaması gerekiyor. En başından en sonuna kadar o skorerliği, ağırlığını koyması gerekiyor ve takımı taşıması gerekiyor. Tabii Celtics'te işte Tatum ve Brown'un yanına Kemba iyi tamamlayabiliyor mu? Kemba'nın dizleri ne olacak? Gordon Hayward'ın bu takımdaki rolü ne? Uzun problemi nasıl çözülecek gibi cevaplanması gereken birçok soru var. Ve elbette burada hani Danny Ainge'i eleştiren sayısız kişi de olacak. Çünkü zamanında hani Kawhi Leonard için, Anthony Davis için takas edilebilecekleri çok fazla parça vardı. Fakat bunun yerine parçalarını elinde tutmayı, geleceğini oynamayı seçti Danny Ainge ve yine Doğu Konferans finallerine çıkabilen fakat finallerin kapısından dönen bir Boston Celtics var. Onları da Bubble'dan, Orlando'dan uğurluyoruz.
Uğurluyoruz. İki takım kaldı sonunda. Üçüncü noktamıza bakalım. Burada Jimmy Butler'ı yazdık. Lider Jimmy. Yani bir yıldız bir takımın kültürüne bu kadar mı oturur? Bir takıma bu kadar mı oturur?
Yani,
Yani Pat Riley eliyle seçse bu ligden bir yıldızı Jimmy Butler'ı seçerdi. Çünkü Heat karakterine uyan bir oyuncu. Onun o savaşçı karakteri ve hani aklıma gene ne gelirse onu söylerim ve sahada yaparım demesi, bu özelliği bütün takıma yansımış durumda. Ve son maçta Jimmy'nin performansından bahsetmiştik ve onu eleştirmiştik. Çünkü son çeyrekte bir sayı atmıştı ve sadece bir kere şut denemişti. Ve toplamda 11 şut kullanmıştı. Bu maça baktığımızda hani Tatum'da bahsettik. Yani maça geldiğinde birinci dakikadan itibaren agresif olman lazım, potaya gitmen lazım, sayıyı düşünmen lazım diye. Jimmy Butler bunların hepsini yaptı ve ilk yarıda sadece 11 şut kullandı. Geçen maç 11 şut kullanmıştı toplamda. Ve çok agresifti. Ve iyi de bir maç getirdi. Çok da iyi bir maç geçirdi. 22 sayı 8 asistle. Bu takımın lideri, bu takımın yüreği ve bu takımı da taşımaya devam ediyor Jimmy Butler. Müthiş bir kadro var ve finallerde Lakers'ı kesinlikle çok zorlayacak bir kadro var.
aynen %100 katılıyorum abi. Jimmy Butler'ın da kariyeri keyifli bir hikayeye döndü. Yani Chicago Bulls'da istenmeyen adam oldu. Minnesota Timberwolves'da istenmeyen adam oldu. <clears throat> Philadelphia 76ers'da istenmeyen adam oldu. Sonunda kendine ait hissettiği bir yere, etrafında hani başarıya aç, başarı için oynayan oyuncularla çevrili bir takıma geldi ve takımını finallere taşıdı. Burada son nokta olarak biraz Heat Lakers eşleşmesinden bahsedelim. Bu noktaya ilginç bir hikayeyle başlıyoruz. Çünkü hani Lakers Heat eşleşmesi finalin adı aslında hiçbirimizin aklına gelmeyen bir final adıydı. Fakat bunu çok önceden tahmin eden bir tane bir bilgi adam var.
Bir bilge söyledi.
Ona <laughs> J.R. Smith, gerçekten ilginç bir hikaye. Şubat ayında uçağını beklerken aşırı sıkılan J.R. Smith Instagram'dan sorulara cevap veriyor ve J.R. Smith'e sence finalin adı ne olur diyorlar. J.R. Smith de bana deli diyeceksiniz ama Heat Lakers final oynayacak diyor. Gerçekten J.R. Smith'in söylediği çıktı ve Muazzam bir eşleşme olacak. Bence bu eşleşmeyi bu olabileceğini geçen haftalarda da söylemiştik. Geçen haftalarda da biraz değerlendirmiştik. Açıkçası Lakers için olabilecek en ters takımlardan biri Miami Heat. Çünkü birçok silah var. Bunu birçok kez dile getirdiğimiz gibi. İşte ve son zamanlarda açılan bir Tyler Herro var. Andre Iguodala'dan bahsedeceğiz. Jimmy Butler, Bam Adebayo. Çok komple bir takım var. Ve yürekli oynuyorlar. Şöyle söyleyeyim. Lakers'ın her maça aç çıkması gerekiyor. Çünkü bazen hani Lakers aç gibi, deli gibi savunma yaptığı maçlar var. Deli gibi kimya tutturduğu maçlar var. Bazen ise Denver Nuggets serisinde gördüğümüz gibi böyle biraz daha ayağını gazdan çeken, işte boşa alan, aynen üçüncü vites alan Lakers var.
Üçüncü vites.
Bu seride Lakers'ın her maça gerçekten aç çıkması lazım. Çünkü karşılarında aşırı aç bir takım var. %110'luk sahaya koyacak bir takım var. Ve Jimmy Butler'ın da dediği gibi %110'larını sahaya koydukları sürece her takımın yenme potansiyelleri çok yüksek. Son 10 senedir finallerde ya Heat ya da Warriors var ve bu gelenek bu sene de devam etti. LeBron ve Pat Riley 2014'ten beri ilk defa tekrar finallerde bir araya geliyor. Çok farklı hikayelerin yazılacağı bir finaller izleyeceğiz. İlk maç çarşambayı perşembeye bağlayan gece olacak. Jimmy Butler, LeBron James, Bam Adebayo, Anthony Davis süperstarların genç potansiyellerin, yeteneklerin patlama yapacağı bir final izleyeceğiz. Baroni, senin tahmininle başlayalım.
Abi bence <laughs> Clippers'dan <laughs> oyumu aldıktan sonra oyumu Lakers'a veriyorum ve burada da Lakers curse'ünü başlatmış olabilirim. Yani Lakers bence bu seriyi alacaktır diye düşünüyorum. Ama senin de dediğin yani o birinci dakikadan maç sonuna kadar o maçı Heat'ten daha fazla istemeleri gerekiyor.
Aynen, kesinlikle.
Yani eğer ki bunu yapmazlarsa Heat avantajı yakalar bu seride. Ama bence Lakers bu seriyi alır. LeBron kafasına koymuş durumda.
Kaç kaç?
Bence 6 maçta Lakers alır diyorum bu seriyi.
Ben de 4-2 diyorum Lakers.
4-2. İyi, hadi bakalım. Maçın adamına geçiyoruz burada. Bam Adebayo'yu yazdık tabii ki de. 32 sayı kariyer rekoru. Yani sırf playoff kariyer rekoru da değil. Kariyerinin rekorunu kırdı adam bu maç. 14 rebound, 5 asist, 15'te 11 isabet, 11'de 10 faul isabeti. Yani Celtics'in aldığı o son maçta konuştuğumuz noktalardan biri Koç Spo'yu eleştirmiştik ve yani hücumların Bam'den çok akmadığını söylemiştik. Daha çok Bam'e top inmesi gerektiğini söylemiştik.
Aynen.
Daha fazla pick and roll olmasını söylemiştik. Ve çünkü görüyoruz yani hepimiz izlerken bunu görüyoruz. Top ne zaman Bam'e gelse, ne zaman bir pick and roll olsa hücumlar çok daha rahat akıyor. Bam bu son maçtan sonra yani maçı kaybetmenizin sebebi bendim de dedi. Çıkıp bunu da söyledi yani. Bunu söyleyebilecek bir karakterde de bir oyuncu.
Olgunlukta.
Evet ve yani mükemmel bir performans gördük bu akşam.
Pick and roll'leri olsun, pick and pop'ta mid-range şutları olsun, birebir post oyunları olsun ve dördüncü çeyrek 3 pozisyon üst üste topu da getirdi. Oyun kurucu görevinde de oynadı. Theis'ı orada üst üste faulleri aldırmaya zorladı. Yani müthiş bir oyuncu, inanılmaz komple bir oyuncu. Savunma desen var, pasör özelliği desen var, skorerliği desen var. Mükemmel bir performans. 2014'ten beri, LeBron'dan beri Miami Heat formasıyla 30 sayı 10 rebound barajını geçen ilk oyuncu. Heat tarihine baktığında ise 30 sayı 10 rebound 5 asiste bulan dördüncü isim sadece. LeBron James, Dwyane Wade, Shaquille O'Neal ve dördüncüsü de burada Bam Adebayo.
Elit.
Mükemmel oldu yani. Burada Brown ve Tatum'dan çok bahsettik hep bölümlerimizde. Ama burada Bam'den de aşırı bir şekilde bahsetmemiz gerekiyor. Çünkü bu çocuk 23 yaşında ve bu ligin geleceği olacak isimlerin başında geliyor. Ve önümüzdeki seride de yani Miami Heat'i çok izlemeyen, belki Doğu Konferansı çok izlemeyen Lakers taraftarlarına acı bir uyanış yapacaktır Bam Adebayo. Çünkü Davis'i çok zorlayacak bence ve yani müthiş bir eşleşme olacak, müthiş bir seri olacak.
Aynen.
Bam ve Davis'in eşleşmesi.
Evet, kesinlikle çünkü Anthony Davis playoff'larda şu zamana kadar baktığımızda karşısında hani Anthony Davis tutabilecek kapasitede, atletizmde, gençlikte olan bir uzunla henüz karşılaşmadı. Yani Portland Trail Blazers serisinde işte Jusuf Nurkic ve Hassan Whiteside çok 10 seviyesinde olan oyuncular değil. Houston Rockets'ta zaten <laughs> uzun yok zaten. <laughs> Ve en son seride de Denver Nuggets karşısında Jokic hani hücum olarak inanılmaz bir silah olsa da savunmada Anthony Davis'i de başa baş durabilecek bir oyuncu değil. Fakat Bam Adebayo çok farklı, çok farklı silahlara sahip olan bir oyuncu.
Başını ağrıtacak kesinlikle.
Anthony Davis aynen başını ağrıtacak kesin. Lakers için potansiyel baş ağrılarından bahsederken X faktörümüze geçelim. Andre Iguodala bu maç 15 sayı, 5'te 5 isabet, 4 üçlük, 3 rebound, 1 asist, 2 top çalma, artı 20 verimlilik. Tam bir Andre Iguodala maçıydı abi. Yani Andre Iguodala için ne kadar enteresan bir sezon abi. Bakar mısın şu işe yani?
Hikaye gibi.
Iguodala aynen sezonun çoğunu yatarak geçirdi. Hiçbir şey yapmadı. Yeni çıkacak kitabın tanıtımını yaptı falan. Onlardan biraz para kazandı. Sonra Heat'e takas oldu. 30 milyonluk bir <laughs> sözleşme imzaladı. Ve 6. kez üst üste NBA finaline gidiyor.
Nereden nereye?
Aynen NBA finaline gidişi de hani geçen bölümde bahsettiğimiz gibi çok hani öyle büyük dakikalar alarak gelmedi kesinlikle. Heat'in onu LeBron için hazırladığından bahsetmiştik geçen bölümde. Kesinlikle öyle bir durum var. Finallere ritimle giren, hani moralli giren bir Iguodala var. Heat zaten onu bunun için buraya getirmişti. LeBron'un karşısında sahne Iguodala'nın olacak. Tabii birçok savunmacıyla beraber. Fakat istediği yerde Iguodala 6. kez üst üste finallerde. Tebrik etmek gerekiyor. Ne olursa olsun yani.
Abi de düşün ne ya, 6 senede 5 senesinde LeBron'u savunan oyuncuların biriydi. Bir senede Kawhi'yi savundu. Yani bu adam neler gördü neler.
Aynen.
Ve yani burada profesyonellik nedir onu da herkese gösterdi. Yani bu seride çok önemli süre almamıştı.
Kesinlikle abi.
Toplam 8 sayı bulmuştu ilk 5 maçta ama burada çıktı, oyununu oynadı ve finalde önemli bir parça olacaktır. Ondan yine bahsedeceğimizi düşünüyorum X Faktör olarak ilerideki bölümlerde. Böylelikle programımızın sonuna geldik. Sizce Lakers Heat finali ne olur? Kim alır? 6 maçta Lakers alır mı sizce <laughs> bizim gibi? Yorumlara bırakabilirsiniz. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese basketbol dolu haftalar diyoruz.
NBA finallerinde her maçtan sonra maçın ardından programıyla da beraberiz. Sevgiler.